Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Demek Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi adamlarımızın birinde dindarlık başlamış, muhafazakarlaşmış ve bu sebepten Lambert'e yani şeyimize, kralımıza sadakat, Lambert adamın ismi ya. Lambert için artı bir sadakat eklenmiş. Yani adamlarımız dindarlaştıkça bize sadakatleri artıyor. Onu öğrenmiş olduk. Bir de bu mevkilerde mevkinin süresinin dolması diye bir şey söz konusu değil sanırım. Çünkü hiç öyle bir şey yaşamadık şimdiye kadar. Bir hanımla evlenelim, eş ara dedik. Şimdi ve sevgili dostlar, durumları biraz bahsedelim. Üstte Frankler, Frank Krallığı bize savaş ilan etmişti. Sonra biz onlara barış teklif ettik. Kabul etti. Sicilyalılar da savaş ilan etmişti. Onlarla da barış yaptık. Onlar da kabul etti. Şimdi tek düşmanımız bunlar kaldı. Benevento Dükalı. Bu beylik kaldı. Şimdi onlara bunun bize saldırmanın bedelini ödeteceğiz sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde aşağı doğru ordularımı şey yapıyorum. İntikal ediyorum efendim. <laughs> Naklediyorum oralara ordularımı. Bunun sonucu olarak da onlara bu yaptıklarının bedelini ağır şekilde ödeteceğiz. Hedefimiz bu. Burada herhangi bir şey basamıyorum. Çok az gelirim var. Oldukça gelirim düşük seviyede. Ne yazık ki. Onun için bu şekilde ağır ağır ilerliyoruz. Şimdi şunu da şey yapabilirim ya. Ticaret değil de gıda yeri haline getirebilirim. Ticaretten orada bir ticari bir şey yapmak istemiyorum. Gıda yeri haline getirmek istiyorum. Şimdi bu Benetolların canını okuyacağız abi. Patates edeceğiz bunları.
Glory, wealth.
He. Öyle diyorsun. Yok. O yok. Kontrolüm arttı. Çünkü evlenemedim. Evlenemedim ama kontrolüm arttı. Niye oldu öyle bilmiyorum. Şimdi sevgili dostum sen düz yürü. Tamam mı? Düz yürü ve şuraya doğru ilerle. Buradan ilerleme. Oradan mı ilerleyeceksin? Neyse oradan ilerle. Şöyle bir gelelim. Burada bir ordumuzu iyileştirelim. Buradan bir tarla yapalım. Tarla. Tarla yaptık. Bu ordumun hızlı bir şekilde ilerlemesini istiyorum ama ordum ne yazık ki şey yaptı. Sen şöyle gel. Buradan gelen giden kimmiş onları görelim. Bu elemanları indirmemiz lazım. Ele geçirmemiz lazım buraları. Bakalım ele geçirebilecek miyiz? Oynayıp göreceğiz efendim. Turu geçiriyorum. Bunları bitirdikten sonra Sicilya'ya yeniden savaş ilan edeceğim. Ama önce burayı bir ele geçirmemiz lazım. Kontrolü sağlamamız lazım. Ondan sonra Sicilya üzerine yürürüz efendim. Düşüncem o. Şu an için. Turun hızlı geçmesi, yani diğer Atilla normal versiyona göre oldukça hızlı ilerlemesi. Sadece askerler yürüdüğünde duruyor. Onun dışında hiç görmediğimiz ülkenin turları hızlı hızlı geçiyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Hastalık baş göster. Nerede? Üzücü bu. Evlenemedim yine ya. Ha, evlenmişim.
Otoritesi düşük bir karı almış. Tüh. Karı almış. Karı. Şimdi diyeceksin ki karı ne lan? Ne biçim konuşuyorsun falan. O dönemde öyle abi. Karı alıyorlar. Sen burada huzuru arttırmak için bir kilise bir tık daha yükselt. Kardeş, buraya kilise gerek var mı? Burada huzur var. Buraya okçu birimi yükle. Okçularımızı geliştirelim buradan.
Ready for orders.
Sevgili dostum sen şuraya gel bakayım bir.
At once. At your command.
Şimdi. Sen de hafiften şöyle gel bakayım kardeş. Sen gelme sen. Gel gel. Sen de gel. Sen de şuraya gel.
March. Make haste, men. Advance.
Geldim kardeşim. Ama buna yardım etmeyeceğiz. Bunlar bize yardım edecek sanıp saldıracaklar. Biz yardım etmeyeceğiz. O şehri bize geçireceğiz. <laughs> Savaşacaklar ya. Biz de oradan ekmeğini yiyeceğiz. Gelirimiz 3000'e çıktı. 200, 300 altın arttı. İyi, o da güzel. Artsın. Sicilyalılar gemiyle gezerken bile level atlıyorlar abi. Bu nasıl saçma bir şey anlamadım. Adam savaşı falan girmemiş. He, geleceğim diyor. Yok gelmeyeceğim. Geber. Aldı mı lan şehri? Vallahi aldı. O zaman sana savaş ilan etmek zorundayım dostum. He, bunu yapamıyoruz. Neden? Çünkü biz bu heriflerle iyiyiz.
Welcome, worthy guest.
Ticaretimiz varmış. Ticareti iptal ettik. Şimdi savaş ilan edebiliyor muyuz?
Ready for battle.
Evet, edebiliyoruz.
None will escape.
Dur bir dakika, direkt alabiliyoruz. Çata. Burası benimdir kardeş. Ayrılıkçı mı ayrılıkçı tanımam ben, dinlemem. İşgal.
Ready for orders.
İyi, hayırlı olsun. Biraz askerlerimiz zarar görmüş ama ne yapalım? O kadar olacak. Şimdi seni tamir edelim, seni yıkalım, seni de tamir edelim. Burayı zaten şeye çevireceğim ben.
At ease, men.
Bak burada da burayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Burada bir savaş var. Ama benim savaşım daha çok şu... Buraya girmeyeceğim bak. Şunu ele geçirsin. Biz şu tarafı alalım. Şu bölgeyi alalım. Bari'yi alalım. Aslında ikisi de almamız lazım. Sen şuraya gel. Burayı görelim. Hızlı gel biraz. Teknoloji ağacımız gelişmiş. Şuraya doğru ilerleyelim. Bunu yaparken buradan gıdayı arttırıyoruz değil mi burada? Arttıralım. Güzel. Burada da bunların hiçbirini yapamıyoruz şu an. Paramız yetmiyor. Teknolojide de bunu geliştirmem gerekiyormuş önce. O zaman şunu bir geliştirelim ya. Tuz yataklarımız falan var ya. Buradan gelirimiz artsın.
Ready for battle.
Onu geliştirelim.
Ready for battle.
Bu bununla savaşsın. Biz şuraya çökelim. Şunları indirelim. Hadi bakalım. Valim. Sevgili valim. Sana bir kurnazlık otorite veriyorum. Bir de başka bir şey vermiyorum. Şunlardan ne yapılabiliyormuş? Hiçbiri. Hadi görüşürüz. Bay bay. Turumuzu geçirdik. Gelirimiz de 3300'e çıktı.
Çıksın kardeş, iyidir. Aha, orada da bir savaş var. Orada birbirlerine girdiler. Çok güzel. Girin lan birbirinize. Yiyin birbirinizi. Pislik herifler. Bu ara ben de yavaştan yavaştan Güney İtalya'ya doğru akmaya devam ediyorum. Oraları yavaş yavaş ele geçiriyorum. Aha, barış yapalım mı?
Our favor and friendship.
Yapmayalım. Ha, şimdi hangisi hangisini alsın? Şimdi iş oraya gitti, öyle mi?
We hunger for battle.
Kardeş sen buraya al.
Let them cower like kennel dogs.
Harika. İşgal.
Commander.
Tamam, burada bizim oldu mu kardeş? Tamir et, tamir et, tamir et, yık. Kardeş senin üzüm bağın varmış. Üzüm bağı yap. Başka bir şey yapamıyoruz.
Ready for orders.
Sevgili dostum sen de hızla şuraya gel.
On the move.
Buradan buraya çökeceğiz.
Ready for further orders.
Burada yeni bir devlet mi kurulmuş? Ha, bu mu ele geçirmiş? Ha, pardon yok buraya. Tamam. Bu hiçbir şey yapamaz. Burada dağda kaldı bu.
We hunger for battle.
Buraya saldıramaz. Yemez o. Fıs fıs. Tırt tırt oldu. Şurayı da Bari'yi de ele geçireceğiz şimdi. Gelecek tur. Her şey bizim istediğimiz gibi ilerliyor şu an. Hiç etliye sütlüye karışmadan pataküte pataküte adamları alıyoruz. Çok güzel oldu bu. Hı hı. Bu da bize saldıracak galiba. Saldır kardeş. Hiç, hiç önemli değil. La oğlum bu herif bana niye düşman oldu ya? Ben bu adama ne yaptım da bu bana düşman oldu? Hala anlamış değilim ha. Yemin ediyorum. Adamın yanında savaştım, yer aldım, destek oldum. Yine bana düşman oldu. Hayvan herif. Bak. Başardı mı? Başardı galiba.
Ready for battle.
Ah be. Nasıl zarar verdi bana bak. Sen burada iyileş.
You there! Get to work!
Şunu öldürsek mi? Yok kardeş. Yok, onu da yapma.
Ready for orders.
Sen buraya gel gir.
To your duties, men!
Casusum sen bu herifi indirebilir misin? İndiremezsin. Bu değil. Ajan lazım bana. Bu ne? Asayiş. Aa, bundan bir tane yapalım.
What do you wish of me? Ready, willing, and able.
Tamam, bu kadar yapabiliyormuşuz. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musun? Bir tane tarla yapalım. Burada bu var. Bu da yiyecek sağlıyor. Burayı tarla yeri gibi kullanabiliriz. Şurayı da ticaret alanı yapalım.
Commander!
Kralım sen biraz iyileş. Bu nasıl zarar verdi ya bak.
Ready for orders.
O kaç tane adamımı birden öldürdü ya.
Ready for battle.
İnanılmaz.
Buralarda bir şeyler var mı? Çok az paramız var. Onun için buralara etki edemiyoruz şu an. Bu ara benim soylularımdan iki tanesinin, ailemden iki tanesinin çocuğu oldu. İki tane çocuğumuz oldu. Çok iyi bu. O da güzel. Sevgili dostlar, sizin hızla şuraya gitmenizi istiyorum.
Salutations.
Sen de buraya git.
Making my way. There is
Bizim iyileşmemiz daha sürer. Bir süre daha buradayız. Şunu geliştirelim. Diğerlerini geliştiremiyoruz zaten.
Ready for orders. At your command.
Nasıl yapacağımızı da bilmiyorum. Şunu iyileştirsem. Bak kardeş sen şuraya gel bir.
We hunger for battle.
Burada iyileş. Burada iyileşmeye devam et. Gelecek tur şu bariyi alalım abi. Bunlar 3 tane askerle, 3 tane 5 tane askerle şey yapıyorlar ya. İnanılmaz.
What do you wish of me?
Savaşıyorlar yani.
Ready for battle.
Güzel. Burayı da aldık sayılır. Hatta sen bu orduyu şuraya çek abi.
Ready for orders. Get to it, men.
Aynen. Burada huzuru sağla. Tamamdır. Tamamdır. Şurada yeni bir bina yapabiliyormuşuz ama yapamıyoruz. Paramız yok çünkü. Onu da öyle bitirdik. Hı hı. Abi ne olur yapma. Ya niye sen bana geliyorsun sürekli? Abi saldırtmıyor ya herif. İnanılmaz. Ele geçirmeme izin vermiyor ya. Yine mi başarılı oldu ya? Ordumu yok edecek herif tek bir tane casusla. Durduramıyoruz herifi. Çok ilginç ya. Barış istiyor.
We find you worthy of benefiting from our...
Kim bu? Yok barış yapamam seninle.
At your command.
Yine başarılı oldu ya. Namussuz.
We hunger for
Şuraya bak nasıl zarar verdi.
At your command. Ready for battle. Call this a garrison? Ready for orders. Get the fortifications ready. I should have worn different sandals.
How may I serve you?
My wits and words are yours.
Bunları geri çekiyorum papazları, rahipleri.
There is more I
Burada huzuru sağlasınlar.
Adama bak ya, nasıl zarar verdi bize. Şimdi burada ne yapabiliriz? Katip yeri yapsam bir işime yaramaz. Bu işime yaramaz. Bu belki işime yarar. Bu bölgede çevresindeki yerlerde değil mi? Sağlık komşu eyaletlerde de yararlı oluyor. Yani burada yaptığımızda hem şu hem bu 2, 3 eyalete birden dokunabiliyoruz. Burada bir hastane olması 3 eyalete birden sağlık hizmeti sunmasını sağlıyor. Benim için oldukça iyi. Şöyle bir bakalım. Yakın var ve komutan komutan yalnızca komutan ordu yalnızca ordu. Okey. Bunlardan başka bir şey yapılamıyor. Geç. Ya bir tane casus yüzünden oyunu ilerletemiyorum ya. İnanılmaz. Casusa bak sen ya. Bizi mahvetti ha. Aha. Kazandılar savaşı. Birbiriyle savaşa girmiş. Kim bu? Franklerle birileri savaşa girmiş. İyi. Franklerin gözü bizim üzerimizden gider artık. İyi olur yani bizim için. Sen de şuraya gel kardeş.
We hunger for battle. Ready for battle. None will escape. Let them cower like kennel dogs.
Sonunda be. İşgal.
At your command.
Bunlar bize saldıramaz. Burayı da bayağı bir zedelerler.
At your command.
İyi oldu.
How can I serve you? My wits and words are yours.
Yok dur.
Treading softly. Is there nothing else?
Sen buraya gel.
We hunger for battle.
He, ordum da gelişti. Savunmasını arttırdık ordumuzun. Hızımız iyi. İlerleyişi sağladık. Bu valilikle. Bununla ilgili işimiz yok ya bizim. Şunları ekleyebiliriz. Evet, savaş manevramız da artsın. Tamam, yapmadık mı? Yapmamışız. Bu neymiş? Yakın muharebe saldırısı. Yok be, bu iyi. Şöyle yapalım. Dur şöyle yapalım. Bir buna bir buna ekleyelim. O daha mantıklı. Paramız var. Burada yapılabilecek binalar var mı diye bakıyorum. Mesela tarlamızı geliştirebiliriz. Şimdi teknoloji geliştirme şeyimiz açılmış. Şuraya doğru gidebiliriz. Önce şu teknolojiyi bir geliştirek de. Bu keresteyi boş ver. Zenginlik kültürel binalardan. Kültürel bina dediği nedir kültürel bina? Bina. Bilemedim ki. Neyse şununla yapalım. Generalim, sevgili generalim.
Ready for orders.
Sen şunu geliştir. Bir de şunu geliştir. Güzel. Turumuzu geçirelim. 4500'e çıkardık gelirimizi bu ara.
Adam benden nasıl nefret ediyorsa orada ülkesi işgal altında yine bizim ordumuza saldırıyor ya. İnanılmaz bir şey. Hayvan herif ya. Nasıl sinirlendim. Neyse arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bu ayrılıkçılarla kapışmaya devam edeceğiz. Aha savaş. Dur. Savunma yap. Saldırmadım bile. Savunma yaptım. 200 kişiye karşı 1200 kişi. <laughs> Yok ettik adamları.
Ready for battle.
Güzel. Yok ettik. Yok ettik. Tamam. Sus payı öde. Şimdi sevgili dostum sen hızlı bir şekilde buraya gel.
Commander. Advance.
Sevgili dostum sen de buraya gel.
Waiting for more orders.
Kardeş sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Hepiniz buraya gelin. Casus sen burada bir ağ kur. Sen de burada huzuru sağla.
I do enjoy a well-kept ledger.
Sen de burada huzur sağla. Şimdi biz burada ne yapabiliriz? Biz burada bir ticaret şehrimizi büyütebilir miyiz? Büyütürüz. Yiyeceğimiz bol. Büyüttük kardeş. Şimdi sen
Ready for orders. We hunger for battle.
bir sonraki tur saldırırız. Sevgili kralım manevranı arttır. Şunu şöyle yapalım. Tamam. İkisi de mahvolmuş durumda. İkisi de bir şey yapamıyor şu an için. Yavaş yavaş ordularımızı buradan ilerleteceğiz.
Ready for orders.
Bu ara bu bölgeyi komple almış olduk. Yani bir eyalet, bir kısmı tamamen ele geçirmiş olduk. Bu da bize 1200 gibi bir gelir getirdi. Aylık gelir. Estable ile papalık barış yapmış. İyi güzel, aferin onlara. Şöyle biz bakalım bir dostluk düşmanlık durumlarımız nedir onlara bakalım. Herkese de dost gibiyiz. Kimseyle de düşmanlığımız yok. İyi güzel. Ha, videoyu bitirecektim. Savaş başladı, bitiremedim. Turu bitiriyorum. Videomu da bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bir sonraki bölümde devam edecek ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.